Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan imzasıyla Covid-19 kapsamında kamu kurum ve kuruluşlarında normalleşme ve alınacak tedbirler ile Cumhurbaşkanlığı Genelgesi, resmi gazetenin mükerrer sayısında yayımlandı. Kamu kurum ve kuruluşlarında, Sağlık Bakanlığı ve Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanlığı hariç, çalışan yönetici kadro ve pozisyonunda bulunanlar hariç, 60 yaş ve üzerinde olanlar ile kronik hastalığı bulunanlar, idari izinli sayılacak. İzmir'in Konak ilçesinde, telefon satış mağazasına taşla cam kapıyı kırarak giren maskeli 4 kişi, 45 saniyede yaklaşık 30.000 TL'lik cep telefonu ve içerisinde yaklaşık 6.000 TL bulunan para kasasını çaldı, o anlar ise mağazanın güvenlik kameraları tarafından saniye saniye kaydedildi. İçişleri Bakanlığı, Siirt Herokal kırsalında, İl Jandarma Komutanlığı'nca düzenlenen operasyonda 2 teröristin ölü olarak ele geçirildiğini bildirdi. Konya'nın Ilgın ilçesinde, otomobilinde ölü bulunan ve trafik kazasında öldüğü değerlendirilen Şahin Topuz'un, 30, cinayete kurban gittiği ortaya çıktı, olayla ilgili 5 kişi gözaltına alındı. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay, Dünya Sağlık Örgütü'nün, DSÖ, daha ademi merkeziyetçi, daha az bürokratik, daha esnek ve daha şeffaf olacak şekilde yeniden yapılandırılması gerektiğini söyledi. Şanlıurfa'nın Viranşehir ilçesinde akraba aileler arasında arazi anlaşmazlığı nedeniyle çıkan silahlı kavgada 2 kişi yaşamını yitirdi, 5 kişi de yaralandı. Polis, yaralıların kaldırıldığı hastanenin giriş ve çıkışlarında güvenlik önlemi aldı. Gaziantep'in İslahiye ilçesinde yolun karşısına geçmek isterken otomobilin çarptığı Suriyeli Ravda A, 6, yaralandı, o anlar ise güvenlik kamerasına yansıdı. Son dakika haberi, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca koronavirüs için gelişmeleri açıkladı. 29 Mayıs Türkiye günlük korona tablosunu Twitter'dan paylaştı. Tabloya göre, Türkiye'de son 24 saatte 1141 kişiye Covid-19 tanısı kondu, 28 kişi hayatını kaybetti, toplam vaka sayısı 162.120, can kaybı 4489 oldu. Pop Gündem kanalını tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. Kanala abone olup bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hoşça kalın.